Bize tekrardan merhaba, bugün reklamlar ile Snop izleyeceğiz ve reklam yokmuş yeah. Bugün Snop'un şeylerini izleyeceğiz. Şekillerini. Bir dakika, bu ne? Bu da neymiş? Gale. Ha, kostüm. Hiçbir şey anlamadım. Anlayan varsa yoruma yazsın bu arada. Hiçbir şey anlamadım. Gale bu. Aa, başlangıç mı? Aa, eskisi gibi Brawl Stars böyle mi olsun? Bence de olabilir. Bu ne? Yani Brawl Stars hareketli olsun. Mantıklı. Bu ne? Your map Colette Star bin. Ha, tamam. Yani yo, senin karakter güzel olduğunda hem 100 genç hem de 3 genç olsun. Mantıklı. Boş boşuna yapıp bir şey. Ah. Çok güzel. Bence böyle olması bayağı iyi. Değil, bayağı iyi. Yani kaybedince kırmızı yansın yani. Kazanınca da böyle yapsın. Mantıklı. Ben çünkü her zaman kaybediyorum. Hep mavi oluyor. Allah'ım ya. Ancak iyi olabilir. Biraz kasıyor bende. Bu dakika, bu ne? Ya bak. Ha, yeniden oynamak istiyor musun? O web'i seviyorsun. Bir daha oynamak istemeden tekrar oynamak. Mantıklı. Bence biraz iyi olabilir. Bu sefer bayağı mantıklı dedim ha. Biraz güzel çünkü. Bu ne? Bombalar 2 saat dakika sonra patlayacak. Yok ya, gereksiz bence. İlk defa gereksiz dediğim bir şey oldu. Videoda ilk defa gereksiz. Neden? Çünkü mesela herkes bilmiyor. Mesela ben bak. Bu ne? Ya. De ama çok da gerekli. Ya gerekli değil ama bence iyi olabilirdi. Ciddiyim, bence böyle olabilirdi yani. Deneme mağarasında emoji atmak. Bence mantıklı. Mantıklı. Ama çok gerekli, kimse kullanmaz ama yine de mantıklıydı. Bu ne? Bir dakika, bu ne? Sitler, profil, dövüş. Dövüş profiline bak. Karaktere oyla. Leader ne? Leader ne? Bir dakika. Ben bir bakıyorum. Leader.
Sit Seat neydi? Sit Leader. Bir dakika. Yanlış yere aç. YouTube açtım ya. Set Lea La yazmışız. Leader. Neymiş bakayım? Leader ne çeviri. Lider ayarla. Ha, onu lider ayarlama. Birazcık garip olabilir ama yine de mantıklı. Ciddiyim, sevdim bunu da. Ve bu ne? 5. sezon MC Mekani My. Bu paylaştığı, ben de Brawl Stars takip etmiyorum ama en azından bakıyorum, bu yeni paylaştığı şey değil miydi? Voley'e benzemiyor mu? Göz taktığı şey Voley'e benziyor aynı. Disney Pixar'daki Voley'e benziyor. Voley. Anladım. Ve bu video bitti. Şimdi ikinciye geçelim. Heh. Başlangıcı ne garipti. Heh. Ve reklam. Yandık. Aa, Muhteşem Osmanlı. Ya çok güzel bu oyun. Arkadaşlar böyle işte seçenekler olabilir işte. Böyle oyun amacımız ne biliyorsunuz mu? Asker yaratmak. Yani bildiğiniz asker yaratacağınız. Örneğin okçu yapıyorsunuz, ne bileyim kılıççı yapıyorsunuz. Biraz güzel bir oyun ama ben gerçi biliyorum. Örneğin köy kasabanızı da geliştirebiliyorsunuz. Ve dikkatli olun böyle. Ana. Çapamı param. Çapadan mant. Neyse şimdi reklamı kapatıp audio konsepttir. Her şey konsept, video ve Snopy. Başlayalım. Bakalım nasıl bir video olacak be. Kulüp savaşları. Antmore başla. Kulüp savaşları. Ve o ne kadar kulüpler başlığını alıp otolarla yaratabiliyorsunuz. Mantıklı bir şeymiş. Heist. Buradan ne seçiyorsunuz? Ve kazanarak buradaki kupaları kazanıp açıyormuş. Bakalım. Böyle kulüp savaşları çıkarsa inşallah kesin ben Sandy'mi alırım. Sandy'yle <laughs> kapışırım mantık olarak. Allah'ım ya. Bence mantık olarak. Ya da Rico'mla. Bu ne? Bu ne?
Bu nedir? Sembol mü? Sembol seçmek. Ha, anladım bu sefer. Yani oradan seçince ya pot ya robot olsun ya içecekler gelsin. O manada mı? Bence o manada. O manada değilse sembol seçmekse gereksiz ama o ikinci söylediğimde bayağı gerekli olabilir. Bence. Bence de gerekli olabilir. Şimdi gidelim. <clears throat> Başka bir şeye. Yeni kutu. Kutuya bayıldım. Ciddi kutu bayağı iyi. Ya böyle kutular olursa bayağı iyi. Normal kutu mu? Ne çıkıyor içinden? Onu merak ettim. Ne çıkıyor içinden? İçinden ne çıkıyor? Yandı. Söylemiyor. Söylemiyor. Paralarla elmas alalım. Bence de çok sevdim. Bence de güzel bir şey. Bence de güzel bir şey. Bence de güzel bir şey. Bence de olabilir. Biraz oturma. Ah. Ve bu ne? Vay yavrum vay ka. Kostümler ile karakterler. Benim en sevdiğim. Bayağı iyiydi. Ve aksesuarlar ile. Onu karakterler ile gösterirsin de nasıl göstereceğiz? Onu Spike'a çok yakışmış. <laughs> Spike'a çok yakışmış. İstediğimiz karakterlere şapka takalım ama gerçekten Spike'a yakışmış. Cini'ye dönmüş aynı. Allah'ım ya. Bu ne? Emojini kendin yarat. Emojini kendin yarat. Bence ben yaratmayı çok seven bir insan olduğum için, yani şeyler yapmayı çok sevdiğim bir insan olduğu için ben bunu çok sevdim. He, reklamlar arda arda gelecek yanda. <laughs> Ne mantıklı bir şey. Bu skin. Gösteriş mi? Gösteriş amaçlıysa sıkıcıdır ya. Ben şuradan bir bakayım. Hı, bu ne? Bir dakika, bir dakika. Şuraya gel. Heh. Bu ne? Bir dakika ya. Kaybettim.
Ya bir sürü şeye bastık. Ne biliyor reklam çıkmasın. Ha, buradaydı. Ha, gösteriş amaclıysa sıkıcı. Ne alıyoruz aslı? Shelly, Ames, Piper'a bayağı yakışmış. Bir de Amber'a böyle kostüm gelse nasıl olacak çok merak ediyorum. Ve check peace play. Bu ne? Bu ne? Check. Ha, yani attığımız oyunu yani kulüpten izlesinler. Nasıl kazandı? Mantıklı olabilirdi. Ama böyle yaparsak Clash Royale'ye falan benzer. Gittiğim Clash Royale'ye çevirdik oyunu. Bu ne? Ne? Burada blok. Bu bloklar iron block yani. Anlamadım. Benim de İngilizcem çok iyi olmadığı için anlayamıyorum bazen. Ve Rex'i kahraman olarak görelim. Ne? Kahramanlar arasında mı? Evet, şunu şuraya al. Ve Brawl Stars. Oynadığımız oyun. Aa, eski hali. Hey, ne haber? Ana ama şeyle oynuyor. Enzel. Allah'ım. Bir de hani Lord Enzel Mortis'i görse ne gülerdi ne gül. Ne reklam mı bu? Ya reklam ne araba hep yaşadı, inanılmaz. Ana Darley'i hiç sevmem ya. Darley'i ne isteyeyim? Size de soru gerçi kimse bilmiyor ki. Oha. İnternet sıkıntısı var ya. Yok artık. Bu ne ya? Dondu. Ya niye dondun? Hayır. Aa, ilk gösterimi varmış. Hatırlatıcıyı açtım, tamam. Ama belki izleriz. Neyse. Bu artık dondu. Başka bir tane video açtı. Çünkü o dondu. Acaba bu aynısı mı? Bu başkaymış. Bir dakika ya, ne oluyor? Ha, anlamadım. Ha, tamamen konsepttir diyor. Ve Brawl Talk Crow'un oynamasıyla başladı. Shop, Bonus Quest, Yeni Değiş, Ant ve başla.
Bu ne? Ana. Jeton yolu. Jeton yolu mu? Bir dakika, ne? Jeton yolu herhalde. Exchange Road'da 100. günde bir tane karakter skin'i olsun. Eski skin yani. Yaşlı skin. Yaşlı karakter. Yaşlı kostüm. Öyle bir şey oluyormuş. Yaşlı kostüm paket. Ne? Acaba şu mu? Crow'dan oynadınız, sıkıldınız, bunu satın. Başka bir şey alın. O manada mı? Bence o manada alabiliriz. Sen satmak demek miydi? Yoksa shop mu satmak demek? Hiç İngilizcem iyi değil ya. Oo. Anladım. Bunlardan 54 tane toplayacağız ve toplayınca da ya elmas alınır ya da altın. Bence altınlar alınsın çünkü <laughs> elmas alınınca biraz zor oluyor ya. Yani elmas alınması demiyorum ama bana şu an kendim için altın lazım, yani elmasın hiçbir gereği yok. Oo, pinler satılsın. Mantıklı bir şey. Kendi arka planımızı seçelim. Bu olmadı. Bu olmadı. Bu hiç olmadı. Ben sevmedim bunu. Yani kendi böyle kalsın ya. Kendi seçmiyor. Kaç tane arkadaş seçiyorsun? İki arkadaştan birini seç diyor. Ondan sonra elmas kapmaca da seçelim. Bu ne? En son vay be, Angel. Yani aksesuara bastın, onu iptal etme tuşu. Yani onu mesela istediğimiz gibi iptal edebiliriz. Mantıklı bir şeymiş. Ve video bayağı uzundu. 14-26, 14-27 falan uzundu ya. He, bir yerde de reklam da izledik. O yüzden. Sen değil, bir günlüğüne 500'e ya da tamamen al yani. Ya bence mantıklı. Kaç tane? De benim 500 bence en mantıklısı 500. Öyle eğer örneğin bir tane kullandım. Ya da kullanmayı bir daha kullanmak istiyorum. O zaman illa 419'u verecek mi? Öyle mantıklı.
Ya bence sen diye almaya gerek yok. Bir günlüğüne kullan gel yani. Mantıklı. Ve ooo. Ne kadar aksesuarı ne kadar gideceğini göstermeli. Mantıklı bence. Penny gibi. Örnekte Penny olarak kullanmış. Penny diyorum ya. Nedense Pam'le Penny her zaman karıştırıyorum. Penny ile Pam'in aynı isimleri var da. P ile başladığı için. Anladım. Yani kutulardan çıktığımızda 200, yani görevlerimizden 200 azaltsın. Yani 200 versin diyor. Mantıklı. Bayağı iyi bir şey. Of of of, çok iyiydi. Şimdi başka videoya geçelim. Tamam, şu an 3 tane video izleyeceğiz. 3 tane. Bildiğiniz 3. Ve sonuncu olarak da bunu izleyelim. Ve hayır. Sonuncu olarak bunu izlemeyelim. Bir dakika, nerede bu? İlk gösterim de varmış ya. İlk gösterim inşallah. Aa, yerde bir şu muydu yoksa? Heh, reklam sonunda bitiyormuş. İyi, zaten sonunda da biz izlemiyoruz. Direkt kapatıyoruz şuraları. Tam şuralarda kapatıyoruz mantıklı olarak. Bu ne? Karakterler ölünce mezarlar olsun. Örneğin Sprout'un yanındaki Sprout şurada Barley gibi. Çok komik olurdu. Ben ne kadar. Allah. Hocam drop on game. Bir dakika. Şu mezarlığı vardı ya. Orada acaba yani mezarlı olduğu yerde de bir de kimin öldüğünü söyleseydi mantıklı bir şey olmazdı. Mezar ve şeyi bir yere bırakabiliyoruz. Bence olmalı. Çünkü senin günah. Bu ne? Bize 110 20 token veriyordu. Şimdi 50 token versin. Bence de iyi. Sonunda yetişenler token alamıyor. Bence iyi bir şey. Yani kötü. Ve bu ne? Süper Mushroom.
Yani süper. Süper. He, süper marşıma geçtiğinde onu alınca süper oluyorsun. Süper güçlü oluyormuş. Yani o seni koruyor. İyi bir şey. De süper marşım gelmemiş mi? Bir dakika. Ha, o enerji. Ve Ember. Amber kutusu. Amber kutusu biraz garipmiş. Amber çıkma oraları %10, başka çıkma oraları %90'mış. O zaman bu büyük kutuya benzemiş. Yani Amber çıkma oraları olmuş yani. O zaman aynı haklı. Ve 50 elması alabiliyorsun. Benim şu an 32 elması var ya. Ve 150 kere süper atağını kullanırsan görev bu. Göreve bak. <laughs> Ve 2500 tane token veriyormuş. Bende de şöyle bir görev vardı. Arkadaşlarınla 5 kere oyna. Arkadaşlarını 10 yani 10 kere tekrar oynaya bas gibi öyle oyunlar vardı. Biraz garipmiş. Ve bu da biraz iyi olabilir. Çünkü 250 token biraz iyi. Of of. Of abi sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun abi, sen ne diyorsun? Okay. Ya. Oha, hangi yerde doğacağını seçmek. Kesin şöyle olabilir mi? Bir tane karakter şuradan ya şuraya gider kazanır. Bitti. <laughs> Ama aynı adam yoksa. He, kaydet. Kendi yaptığı sevdiği karakteri kaydet ki dostluk maçında oyna. Benim evlerim, kaydettiğim evlerim. Neyse arkadaşlar, video bitti. Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve böylece daha hızlı abone olabiliyorsunuz. Ve hayra Akıncı Bol mücadelesi. Allah, Akıncı Bol başladı. Yandık. Akıncı Bol'sa başladıysa direkt Allah Allah neyse. Bay bay.